Sword Art Online Integral Factor'ı Android ve iOS'a nasıl yükleyeceğiniz ve oyun içindeki oynayışınızı kolaylaştıracak tüm temel bilgileri bu videoda bulabilirsiniz. Link Start. Android ve iOS'a nasıl yüklenir? Android cihazınıza yüklemek için TapTap isimli uygulamayı indirip oyunu aratarak bulup indirebilirsiniz ve tüm güncellemeleri bu program üzerinden yapabilirsiniz. Dipnot: oyunu yükledikten sonra programı sakın silmeyin. Oyun sürekli güncelleme ve yenilik aldığı için program üzerinden ara ara güncellemeniz gerekecektir. iOS'a yüklemek için de sevgilimden yardım aldım. Onun yaptığı gibi mağazadan ülke değiştirerek bu yolları izleyerek oyunu iPhone telefonunuza kolayca yükleyebilirsiniz. Görevler nasıl alınır ve nasıl yapılır? Oyunda story yani hikaye, main görevlerimiz ve yan görevlerimiz olacaktır. Görev alacağımız N P C'nin yanında beyaz bir ünlem işareti göreceksiniz. Görevi bu şekilde alabilirsiniz. Haritada da görevi yapacağımız nokta veya gitmemiz gereken nokta sarı olarak sinyal şeklinde görülecektir. Görev gereği bir yaratık kesmemiz gerekiyorsa sol tarafta hem kesmemiz gereken yaratığın miktarını hem de yaratığın üzerinde onu kesmemiz gerektiğini gösteren bir soru işareti göreceksiniz. Görevi tamamladıktan sonra N P C'ye gidip ödülünüzü alabilirsiniz. Arkadaş nasıl eklenir? Ekleyeceğimiz kişi eğer haritada yanımızdaysa üzerine tıklayıp contact dedikten sonra follow diyerek ekleyebiliriz. Eğer ekleyeceğimiz kişi yanımızda değilse profilinde yer alan kullanıcı I D'sini bu bölüme yazarak arkadaş ekleyebiliriz. Grup nasıl kurulur? Arkadaşlarınızı gruba davet edebilirsiniz. Grubunuza en fazla yedi kişi dahil edebilirsiniz. Yanınızdaki oyuncuya grup daveti yollamak için bu şekilde üzerine tıklayıp contact deyip invite group diyebilirsiniz. Uzaktaki oyuncuya gruba davet etmeniz için onun online olması gerekir ve arkadaş listenizden onu bulup davet edebilirsiniz.
N P C'lerle arkadaşlık kasma. Kirito, Asuna, Alice ve diğerleriyle arkadaşlığınızı güçlendirebilirsiniz. Onlardan bir şeyler öğrenebilir. Bu konuda kullandığınız sınıfın ustalaşmış ismiyle arkadaşlık kasmanız yeteneklerinizi geliştirmede kazandığınız ödüllerin işe yaramasında katkıda bulunur. Ayrıca onlarla bir şeyler yapmak için güvenli alanlarda olmanız gerekir. Aksi takdirde etkinlik yapamazsınız. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlık puanımı arttırmak için güvenli alana geçip onlarla etkileşime geçeceğim. Örneğin ben tek elli kılıç kullandığım için Kirito ile beraber boss kesmeye, konuşmaya, skill geliştirmeye falan gidiyorum ve bunun bana çok artısı oluyor. İtem geliştirme. Şehir merkezlerinde ve güvenli bölgelerde bulunan Blacksmith isimli N P C'de yetenek ve ekipmanlarınızı geliştirebilirsiniz. Equipment bölümü itemlerinizi, Skill Record bölümü ise yeteneklerinizi geliştirmenizi sağlar. İtemlerinizi geliştirmek için sizden bazı taş türünde materyaller isteyecektir. Yeteneklerinizi geliştirmek içinse yetenek kitapları isteyecektir. E tabi bunların yanında biraz da kol. Yani oyun içinde farm ve görevlerden edindiğiniz S A O para birimini isteyecektir. Sezon etkinlikleri ve fashion alma. Shop bölümünde Event List bölümünden görebileceğiniz veya belirli bölgelerin güvenli alanlarında N P C'lerin üzerinde görebileceğiniz Sword Art Online sezon etkinlikleri vardır. Bunlardan kazandığınız event objesiyle traderlardan yani ticaretçilerden onları fashion, yetenek veya birçok farklı güzel objelerle takaslayabilirsiniz. Gücünüze güç, görünüşünüze de ihtişam katabilirsiniz. Guild kurma. Güvenli alanlarda bulunan Guild Counter'a giderek Create a Guild seçeneğinden üç yüz K kol karşılığında guild kurabilir veya hali hazırda guildlere Search Guild bölümünden bakabilir, Send Request to Join diyerek onlara katılma daveti gönderebilirsiniz. Balık eventi ve balık tutma. Sword Art Online yirmi ikinci katta yer alan Nishida amcamızı tanıyorsunuzdur. Onun yanına gidip yirmi ikinci kata bizi götürmesini istiyoruz. yirmi ikinci kata geldiğimizde, aa, Buse de buradaymış. <laughs> Yeni yerim.
ます。おい
お願いするわ。おーい。
おい、
お願いするわ。
お願いします。
おーい。
Önce yukarıya çıkıp Merchant'ta bir adet olta ve oltaya takmak için yem satın alıyoruz. Daha sonra balık tutma alanına geliyoruz. Kılıç saldırısı bölümünün balıkla değiştiğini gördüğümüzde balık tutabiliriz. Oltayı sallayıp yemi oltaya takıp rastgele diyoruz. Daha sonra bu şekilde balık tutuyoruz.
Burada yer alan Trader'da balıklarımızı ay taşlarıyla veya farklı şeylerle değiştirebilir, onlarla fashion da alabiliriz.
おーい。おーい。
Işınlanma taşı nasıl kullanılır? Aktif ettiğiniz kristal taşların yanına giderek güvenli bölgelerde ve diğer aktif ettiğiniz kristal taşların bulunduğu noktalara teleport olabilirsiniz. Oyundaki bazı güzel S A O bölge ve manzaraları. Tek elli kılıç, tek elli meç, balta, tek elli topuz, çift elli mızrak, ok ve yay, katana, oyundaki sınıflar. Nasıl yetenek alınır? Shop bölümünü açtıktan sonra, menüyü açıp shop bölümüne girdikten sonra görevlerden ve eventlerden elde ettiğiniz renkli elmasla bu şekilde yetenekler satın alabilirsiniz. Yeteneklerinizi maalesef siz seçemiyorsunuz. Eğer şansınız yaver giderse bol yıldızlı ve kullandığınız sınıfa yakışır güzel yetenek kartları sizin olabilir. Ekipmanlar ve skill'ler nasıl yerleştirilir? Menüyü açtığınızda Items bölümünden itemlerinizi görebilirsiniz. Status menüsüne geldikten sonra Player Equipment menüsünden Weapon'da sağda gördüğünüz skill menülerine aktif skill'lerinizi, Armor bölümüne ise giyeceğiniz zırhları ve pasif yeteneklerinizi yerleştirebilirsiniz. Avatar bölümüne ise fashion'larınızı, yani üzerinizde görünmesini istediğiniz kıyafet ve silah görünümlerini ekleyebilirsiniz. Bonus skill'ler nasıl kullanılır? <laughs> Evet, yeteneklerinizi de böyle kullanabilirsiniz ama Buse'nin yaptığı hareketleri evde denemeyiniz. Anneniz süpürgeyi ya da terliği kafanıza fırlatabilir. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için sağ olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Link Kuito.